Kutsi'nin eşi Sibel Ülker bir yıldır şiddete uğradığını açıkladı. Şarkıcı ve oyuncu Kutsi'nin eşi Sibel Ülker şiddete uğradığını açıkladı. Birsen Altunbaş'ın haberine göre Kutsi geçen yıl başrolünde yer aldığı Benim Adım Melek dizisinin çocuk oyuncusu Poyraz Ar'ın annesi Sibel Ülker'le Gaziantep'te evlenmişti. Sibel Ülker sosyal medya hesabı üzerinden yaptığı açıklamada şiddete uğradığını söyledi. Sosyal medya hesabından Kutsi'yi takipten çıkaran Ülker şu açıklamayı yaptı. Bir yılı aşkın süredir çocuklarımla beraber gördüğüm psikolojik şiddet ve manipülasyonların hepsini zamanı geldiğinde tek tek açıklıyor olacağım. Şu an söyleyeceğim tek şey, bazı insanlar gerçek hayatta daha iyi oyuncu ve o maskelerin altında hiç bilmediğiniz yüzleri var açıklamasını yaptı. Hiçbir siyasi kurum ve kuruluşa bağlı olmadan gerçekleştirdiğimiz bağımsız yayınlarımız için videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.